Sana da. E hemen konuya gireyim de Konya ve Osmaniye olaylarını duydum ee, Size ve tüm arkadaşlara Geçmiş olsun diyorum Gerek bizim özgürlüğümüz için Gerekse Kuran'ın özgürlüğü için Mücadele veren kardeşlerime Teşekkür ediyor hem de tebrik ediyorum Allah mücadele verenlere mükafatını kat kat versin Her iki hadise de Kurulan diktatörlüğü bir kez daha göstermiş oldu Aldığım bilgiye göre Konya'da bir grup kardeşimiz Özgürlük atkısıyla yürümüş, hiçbir olay da olmamış ve e, tam sessizce dağılmak üzereyken bir yerlerden gelen talimatla emniyet arkadaşlarımızın etrafını çevirip önce ablukaya almış sonra da birçoğunu gözaltına almış. Ve daha sonra göstermelik bir mahkeme yapılmış. Görünmemiş bir şekilde sadece atkıyla yürüdükleri için 5 erkek, 2 kadın kardeşimiz tutuklanmış. Emniyetteyken çıplak arama yapılmış hem de kadınlara bile bir şekilde otur kalk gibi komutlarla psikolojik işkence yapılmış. Bu yapılanların hepsini lanetliyorum. Bu yapılanlar işkencedir ve suçtur. Öyleyse olaylarla karşılaşanlar elbiselerini asla çıkarmamalı ve otur kalk gibi komutlara da uymamalıdır. Bu yapılanları da yargıya taşımalı. Savcılığa suç duyurusunda bulunmalı. İnsan hakları derneklerine gerekirse orfa insan hakları mahkemesine kadar meseleyi götürmelidirler. Hazreti Ali'nin zulme engel olamıyorsanız hiç olmazsa duyurun talimatı yerine getirilmeli ve Hazreti Ali'nin gösterdiği duyurma stratejisi uygulanmalıdır. Ee, Türkiye İnsan Hakları Vakfı 2021'de 984 kişinin kendilerine işkence ve kötü muameleden dolayı başvuru yaptığını açıklamış. Aslında sadece bize yapılan bile bundan fazladır ancak bizim gibi birçok kimse Gördüğü kötü muameleyi aslında bu tür kuruluşlara bildirmiyor. Artık bildirmeliyiz. Bu çıplak arama ile ilgili Cihangir İslam Bey e, destek yani bunu kınayan bir mesaj, bir tweet atmış çıplak arama işkencedir diye teşekkür ediyorum. Ömer Faruk Gergerlioğlu, çıplak arama ile ilgili kötü muamele ile ilgili mecliste soru. Ömer Faruk Bey çıplak arama ve kötü muamele ilgili vermiş ve olayı kınamayan tweetler atmış. Teşekkür ediyorum. Mustafa Yeneroğlu Bey de e, Türkiye geçen çok güzel bir tweetle özetlemiş e, tweetinde aklımda kaldığı kadarıyla diyor ki aslında görünürde her şey yasal. Yüzbinlerin terörist yapılması da yasal, baskılar da yasal, kadınların çıplak aranması da yasal. Efendim e, toplantı ve gösterilerin engellenmesi de yasal. Demirtaş'ın kavala'nın altından kütünlün tutuklanması da yasal her şey yasal gibi gösteriliyor çünkü yasaların ruhunu çaldılar diyor. Evet yani her şey kitabına uyduruluyor. Kitaba uyulmuyor. Kanuna uyulmuyor ama iş kanuna uyduruluyor. Böyle bir ülke haline geldik. Adana dışında ilk tutuklama önce Konya'da sonra da Osmaniye'de olmuş oldu. Tutuklanan iki kardeşimiz de Furkan hareketinin tutuklanan ilk kadınları olmuş oldular. Tüm tutuklanan kardeşlerimizi tebrik ediyorum. Çünkü onlar suçlarından dolayı tutuklanmadılar. Tevhid davası için, adalet ve hürriyet için tutuklandılar. Osmanlı'da yapılan zulme gelince 3-5 kişinin bir araya gelip e, Kur'an okuduğu bir evi mühürlemek ne demek? Bu açıkça İslam ve Kur'an düşmanlığıdır. Pislik yuvaları açık ve serbestken Kur'an okunan bir ev kapatılıyor. Bu İslam düşmanlarının artık hiç çekinmediklerini ve açıkça düşmanlık yapabildiklerini gösteriyor. Bu yetmezmiş gibi bir de burayı kapatmayın diyenleri gözaltına almak ve yine göstermelik bir mahkemeyle üç kişiyi tutuklamak ne demektir? Aslında bunlar şunu gösteriyor. Bugüne kadar bize boyun eğdiremeyenler, susturamayanlar ve İslam hizmeti terk ettiremeyenler bundan sonrasında bir de tutuklama yolunu deneyecekler. Bugüne kadar bize geri adım attıramayanlar bilsinler ki Allah'ın izniyle bu yeni yöntemleri de bir işe yaramayacak cesaretimizi ve gayretimizi daha da arttıracaktır. Bu yaptıklarıyla bizim ve bizimle uğraşmalarının aslında gerçek sebebini göstermiş oldular. 8 yıldan beri yaptıkları zulmün gerçek sebebi aslında böylece ortaya çıkmış oldu. Başımıza gelenler aslında Allah'ın bize haber verdiği, bizden evvel ümmetlerin de, Müslümanların da başına gelen şeyler, Bakara suresinde Allah Azze ve Celle buyuruyor, yoksa sizden önce geçenlerin hali başınıza gelmeden cennete gireceğinizi mi sandınız? Onlara öyle yoksulluk, öyle dayanılmaz zorluklar çattı ki sonunda peygamber ve beraberindeki müminler Mete Nasrullah Allah'ın yardımı ne zaman demek zorunda kaldılar. Ele inne Nasrullah hep Dikkat edin Allah'ın yardımı yakındır. Rabbimin yardımı gelecektir. Zalimlerin yaptıkları yanlarına kalmayacaktır Allah'ın izniyle. Dost düşman herkes bilsin ki cennete gözünü diken yorulmaz. Cennete gözünü diken hiçbir şeyden korkmaz. Daha önce de demiştim, yol cennete götürüyorsa dikenlerin ve taşların önemi yoktur. Sevgiliye götüren yol dikenli de olsa güzeldir. Cennet yolunda dikenler gül olur. Gülün hatırı için dikenlere katlanıp Allah'ın rızası ve cenneti için çilelere katlanmayanlara yazıklar olsun. Allah yolunda dikenlere katlananlara, çile çekenlere de selam olsun. Tüm kardeşlerim hepsine selamlarımı söylersin. Var mı senin söylemek istediğin bir şey? Yani çok hızlı hızlı konuşuyorum çünkü bana e, ağır müebbet uygulaması yapıyorlar. 10 dakikalık bir konuşma hakkı sadece 15 günde bir sadece 10 dakika. Ben yani bu ağır müebbetlere yapılan bir şeydir. Beni o noktaya e, getirmiş oldular. Allah'a havale ediyorum. Mahkemeye verdik, mahkemeyle de kazanamadık. Çünkü mahkeme de ellerinde, hepsi ellerinde. Adalet diye bir şey kalmadı. Adalet yok, talimat var sadece. O yüzden hızlı hızlı konuşuyorum bir şeyler söyleyebilmek için. Yani şimdi de onların niyeti aslında en son Osmaniye'deki olayı da seni, seni tutuklamaktı benim tahminim. Ama sonradan bir yerden bir talimat geldi herhalde. Ondan vazgeçtiler. Zannediyorum asıl plan oydu. Yani bundan sonrasında iş kadınlara geldi, dayandı. Kadınları da tutuklamaya başlıyorlar. Ellerinden geleni yapsınlar. Ee, Allah yolunda her şeyi göze almış olanlara hiçbir şey olmaz. Allah'ın dediği olur. Allah Azze ve Celle zaten bize bu bunu yemin ederek haber veriyor. Ve la ne nekum bi şey imin al ve al ve min ve samarat. olsun ki sizi korkuyla, açlıkla, mallardan, canlardan, ürünlerden eksiltmekle imtihan edeceğiz. Ve beşiris sabirin, müjdele buyuruyor. Sabredenler kimlerdir? Ellezine izâ esâbetum musibetum kâdû inna lillâh ve inna eleyhi Onlar öyle kimseler ki onlara bir musibet isabet ettiği zaman biz zaten Allah içiniz ve zaten Allah'a döneceğiz derler ve yollarına devam ederler. Demek ki Allah bize bunu haber veriyor ve bunu söylerken de e, and olsun ki diye başlıyor. Yemin ederek başlıyor. Damı tekid ile başlıyor ve diyerek başlıyor. Yani Allah Azze ve Celle bunun kaçınılmaz bir şey olduğunu bize aslında haber veriyor. Yani bundan kaçamayacaksınız, mutlaka imtihanlara sokulacaksınız. Ve bir, yani bir geçmişte peygamberlerin ve ümmetlerin başına gelenler bugün bizim başımıza geliyor. Demek ki yolumuz onların yoludur. Tüm arkadaşlarımız bundan emin olsunlar. Bu gayretle, bu şevkle devam etsinler. Elbette Allah'ın yardımı yakındır. Elbette Allah e, zalime bir bir müddet mühlet verir ondan sonra da belasını verir. Tüm kardeşlerime hepsine çok selamlarımı